Evet arkadaşlar, yeni bir P U B G videosundan daha merhabalar. Tam yetişemeyebilirim şu an Penguin City'ye. Biraz alanda uzaktı. Arkadaşlar bakın şimdi. Aa, burada evler var, araba var. Direkt bir silah alıp hemen gidiyorum. Arkadaşlar benim ne oynamamı isterseniz söyleyin. Bakın ben normalde gerçek hayatta P E S'de oynuyorum. Hani ne bileyim Car Parking'de oynuyorum. Hatta Car Parking'de kendime yeni bir hesap daha açtım. <clears throat> Yani isterseniz her türlü oyun oynarım. Birazcık hastayım. Sesim çok iyi gelmeyebilir. Ya ne istiyorsanız, hangi oyunu istiyorsanız söyleyin, ben gerçekten oynarım yani. Ama arkadaşlar abone sayım artsa bile şuradan geçmez mi? Kimse bir yorum yazmıyor, bir şey yapmıyor yani. Şunu oyna, bunu oyna demiyorsunuz. Ben bilemiyorum, ben de video atmıyorum hani. Sonuçta izlenmiyor, niye atayım ki yani? Şurada beş kişi izlemiş son P U B G videosunu. Like bile gelmemiş. Yani beş kişi izlemiş arkadaşlar. Ya tamam, o da bir başarı ama sadece beş kişiyle de kanal büyütemem ya ben. Yani ben sizin için burada video çekiyorum. Uğraşıyorum. Oho. Vurdu biraz. Yelek melek yok diyor ondan. D B S alalım. Tamam. Çok mükemmel de oynamıyorum. P U B G belki ondan izlemiyorsunuz ama. Yani ben P U B G güzel oynamıyorum diye de sırf bu yüzden de videolarımı izlenmemezlik yapmayın ya. Ya deyin P U B G çekeyim. Deyin korku oyunu çekeyim. Granny biri bitirelim. Ben oynarım yani. Granny biri bitirelim. Bitirirsek ikiyi bitirelim. Yani deyin ne bileyim işte Car Parking deyin. Ne bileyim işte ondan sonra P E S deyin. Brawl Stars'ta oynuyorum. Hesabım kötü. Çok oynamadığımdan ama sorun değil. Brawl Stars'ta çekerim. Yani benim için sorun yok. Siz söylemeniz yeterli sadece. Ama hiç kimse şunu çek bunu çek demiyor. O yüzden ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
<clears throat> Arkadaşlarımla P U B G videosu çekeyim, P E S videosu, V S attığımız video çekeyim. Ama arkadaşlar söylemediğiniz sürece ben anlayamam bunu. Ya hiç kimse yoruma yazmıyor ki. Şu videoyu, şu oyunun videosunu çek ya da ne bileyim. Şunu yap, bunu yap. Siz onu demedikten sonra ben sizin onu istediğinizi anlayamam yani. Ondan video gelmiyor arkadaşlar. Ama abone olan kişilere teşekkür ediyorum tekrardan. İyi ki varsınız. Like atanlara falan. Ama arkadaşlar yani ciddi ciddi diyorum bak. Ne istiyorsanız onu yazın, ben onu oynarım. Hangi oyunu istiyorsanız yazın, ben o, o oyunu oynarım. Ama siz hiçbir şey yazmazsanız yorumlara ben anlayamam hani. Normal yani, ben de bir insanım, anlama, anlayamamam normal söylemediğiniz sürece. <clears throat> Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza bakalım. Arkadaşlar videolarım da biraz izlensin harbiden ya. Bakın cidden kaliteli videolar çıkartmaya çalışıyorum. Kaliteli video çıkmayabiliyor. E şimdi her zaman güzel video çıkmıyor. Onda da benim yani özellikle bir şey yapamam. Hangi geç işte. Hangi oyunu istiyorsanız, hangi şeyi yapmamı istiyorsanız. Ya mesela deyin ki şöyle bir oyun var, çok güzel, bunu oynar mısın? Benden küçük kardeşlerim de izliyordur, büyüklerim de izliyordur belki beni. Hani söyleyin bizden, ben de anlayayım yani. <clears throat> Yani arkadaşlar ne diyeyim ben size şimdi? Dediğim dedim şu anda. İstiyorsanız yaparım yani isterseniz, ama istemiyorsunuz. İşte isterseniz ve belirtirseniz özellikle ben de ona göre yaparım video. Deyin ki abi her gün <clears throat> video gelsin ama bir gün şundan, bir gün şu oyundan, bir gün bu oyundan. Ya onu da yapmaya çalışırım.
Benim videolarım niye sürekli geç geliyor onu da söyleyeyim. Mesela dokuz günü mü ne oldu? Şey, en sonki P U B G videoma. Nedeni arkadaşlar, zaman bulamıyorum. Bir yandan bir şeyle uğraşıyorum, bir yandan başka bir şeyle uğraşıyorum. Zaman yetmiyor. Her gün video atamıyorum. Ama her gün atmaya çalışırım. Bazı günler bile isteye video atmıyorum. Çünkü izlenmiyor arkadaşlar. beş kişi izlemiş son videomu ya. Tamam, ben ona da mutlu oldum. Sonuçta bir izlenme aldı diye ama öyle de yani beş kişiyle de olmaz yani. Videolarım izlense ben iyice emek veririm. Emek vermiyor değilim. Arkadaşlarımla da oynarım. Siz, sizle de oynayabilirim arkadaşlar. Mesela deyin ki P U B G'de Erangel Livik mesela kasalım deyin. Erangel Livik oynayalım deyin. Ben onunla oynarım. Bu neymiş ya? Ben ilk defa buna bindim. Bu ne ya? Arkadaşlar bura ne işe yarıyor? Bu ne ya? Ben buradan çıkamıyor muyum? Atlasam ne olur? Ölür müyüm? Aha. Geri Erangel haritasına gel geleyim de başka bir şey gerek yok. İnerken vurulmayalım. Şunun, şunun üstüne inerim. İlk defa gittim oraya. Hani. Neyse işte. Neyse işte arkadaşlar. Yani öyle. Yani ne diyeyim ben şimdi, ne yapayım onu da bilmiyorum.
Geldi mesela biri. Çatışma dönüyor. An vurdum, o da beni vurdu. Şunu basalım hemen. Bomba falan var mı? Nerede o? O tünel gibi bir yer var ya. Kana nedir işte, baraj yeri midir? Tünel midir? Neyse işte orada. Tamam, bunu aldık. Hemen lootunu alalım gidelim. Güzel çatışma var. Belaya bulaşalım. Ha, bana mı sıkıyor? Tamam, bırak şunu. O, o neydi, işaret bir şey miydi? Son zamanda oyunla ilgili hiçbir şeyi, her şeyi unuttum arkadaşlar. Oha, üç kaskı ver lan. üç kaskı ver. Şu canı bir fullleyemeyeceğim değil mi ben? Lan. Bot musun değil misin bilmiyorum ama fena vurdum. Ya da canım az diye böyle oldu. A K ile vurdu galiba. <clears throat> A K ile vurmuş. E az önce herkes birbirine sıkıyordu ya. Parti bitti mi? Bensiz parti mi olur ya? Hmm, buradan kamyon geçmiş. Besbelli. Ver bakayım elini. <clears throat> Kamyon herhalde bu adamın da üstünden geçmiş. Şunu niye vermiyorsun? Çantada yer mi yok? <clears throat> Şunu atalım. Şunu buna tak, bunu buna tak. Şu ikisini fırlat. Şimdi ver bakayım. Tamam. <clears throat> Sesim çok şey ya. Bozuk. Hastalandım biraz. Kusura bakmazsınız herhalde.
Ben bir türlü ölemiyorum. Bak kendimi öldürteceğim ben ha. Yok oradan atla, yok buradan atla. Atla bakayım kral. Hatıra fotoğrafı çekmeyelim mi? Üst kattan atladı. Canımızı basalım. Allah sağ ol ha, mermi de azalmış. No. Buranın tepesine böyle çıkılmıyor değil mi? Şuradan atla hemen. Atla lan. Atlamıyor. Şundan gideceğiz. Bu da buradan geçemez. Ha. Sırf bunun tepesine çıkmak için uğraştım değil mi ben iki saattir. Şaka gibi ama komik değil. Oo, sevindim. Kral bot musun bilmiyorum ama Uzi'yle de vurulmaz o kadar yakından ya. Atla hemen. M iki yüz kırk dokuzda vursa herhalde arda arda böyle bit-, bitmiştik. Hani yetmiş beş mermi belki şarjör takmış. Kesin gitmiştik yani. Şuna basalım artık. Bitmiştir ya adam, değil mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Hepsi, neyse biz bir saniye şöyle gideceğiz zaten. Ben bela aramayı severim. Bela bulmayı da severim. Tam ortadan şöyle kornaya basa basa geçeceğim de bir geçebilirsem. Arabayı parçaladık. Şöyle. Ben bela bulmayı severim. Bela olmayı da severim. Tamam ya, biri olsa sıkardı herhalde. <clears throat> O kadar. Toros'la Pochinki'nin tam ortasından korna basarak geçtim. Yeni mi sıkıyorsun kral ya? Yeni mi sıkıyorsun? Oo, bir saniye, birinde K N T var. Birinde fena K T, K N, K T N diyorum. K N T var.
Çok bulaştık ya. Bu kadar bulaşmayacaktık abi. Kim dedi ki bana bulaşayım diye? Siz mi dediniz? Niye diyorsunuz arkadaşlar? Şaka yapıyorum abi bu arada, yanlış anlamayın. Lan o kadar vurdum, önümden mi çıktın? Bu ses ne? Bilmiyorum ama çok da sevecen güzel bir ses değil. Bir şey zız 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 diye ses çıkartıyor, bilmiyorum ama. Bana sıkanlar şimdi ne oldu? Geçeceğiniz değil mi alandan? İnşallah arabalar yoktur. Ha, geçin bakayım, ben vardiya atıyorum burada. Devriye atıyorum işte, vardiya diyorum. Lan in. Öldürtecek ya, araba bizi öldürtecek. Şimdi niye mi yaptın lan, ne yaptın? İşte bu. Çok da güvenemedim ama Umut'u almaya. İşte bundan güvenemiyorum ben. Şu U M P ile hemen. Siz birbirinize mi sıkıyorsunuz? Neredesin? Sen bir git. Dayı neredesin dayı? Dayı öleceğim. Botlarda da üç kask olması şaka mı ya? Herkeste de bir üç kask. Abi vursaymış da fena vururmuş. D P yirmi sekiz. Severim kullanmayı falan ama mermisi bittiğinde çok sıkıntı oluyor. M dört yüz U M P ikilisi güzel. Bu ikisi, bu ikili güzel. Artık kalmamıştır herhalde başka biri. Bir gidelim biz. Arkadaşlar video güzel gidiyor şu anda, on bir kill. yirmi yedi kişi kaldı. yirmi altı kişi var benden başka. Şurada bir U A Z alayım ben ya. Hadi. O drift attım ben, durmadı mı? Hadi bakayım. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu. Hata yaptım ve arabadan atladım ama ben drift atma, drift atmıştım. Orada el frenine basıp durması gerekiyordu. Durmadı, bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Her video birinci olacak değiliz ya da adam öldürecek değil bizi. Bir kere de böyle bir delilik yapmış olalım.
Bilerek yapmadım. Gerçekten drift atmıştım. Drift atma animasyonu geldi önüme. Arabadan ne bastım. Sonra düz giden arabadan inme animasyonu geldi. Belki siz de görmüşsünüzdür. Bu videoda böyle olmuş olsun. Ne yapayım şimdi? Tekrar bir video çıkartmaya uğraşmayalım. Belki bugün bu video arkadaşlar hemen attığımdan arkadaşlar bugün bu videoya on like, bakın zaten çok like almıyor videolarım. on like diyelim, on like'dan başlatalım. on like gelirse bu videoya <clears throat> bugün akşam sekize kadar ya da yediye kadar olsun, sekizde video gelebilir. yediye kadar on like gelirse bu video, on like, bakın on like, tekrar tekrar söylüyorum. Gelirse akşam bir video daha çekeceğim. Haberiniz olsun. Bu videoda böyle olmuş olsun. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.